Kıymetli çalışma arkadaşlarım, Genel Merkezimiz Son Başkanlar Kurulu'nda şu, tüm şube başkanlarının katılımıyla birlikte bir dizi eylem planı kararı almıştır. Bizler de bugün ilk eylem planı olan Ankara'ya yürüyüş eylemi için burada bir araya geldik. Tek amacımız üyemizin, vatan bekçilerinin hak ettiği ücret seviyesine bir an önce geçmesi, sürdürülebilir yaşam standardına kavuşmasıdır. Gazamız mübarek olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Harb İş işçisi, vatan bekçisi. Harb İş işçisi, vatan bekçisi. Harb İş işçisi, vatan bekçisi.
Derdim işte dostum, yüzün gülsün be.
Değerli kamuoyu, malumunuz olduğu üzere iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Genel Başkanımız Alaaddin Soydan Türk Harp İş Sendikası'nın eylemsellik sürecini gerekçeleriyle birlikte bütün kamuoyuna açıklamıştır.
Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bu eylemsellik planının ilk basamağı olan şube yöneticilerimizin bulundukları illerden Ankara'ya doğru yürüyüş eylemini bugün burada başlatmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Derdimiz yürüyeceğimiz yüzlerce kilometre yol boyunca milli savunma işçilerinin ne durumda olduğunu, nasıl geçinemediğini, ailesine karşı nasıl mahcup olduğunu, çocuğuna harçlık veremediğini, geçinemediğini, ülkeye kattığı katma değerden hakkını alamadığını bütün kamuoyuna anlatmaktır.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bizim derdimiz arkadaşların kendi öz yurdunda, kendi öz vatanında insanca yaşamasını sağlamaktır. Bu kapsamda derdimiz iş yerlerimizin bekasıdır. İş yerlerimizin geleceğidir. Maalesef ki emekliliği de olan bütün arkadaşlarımız hemen emekli olup gitmektedirler. Arkadaşlarımız istifa edip gitmektedirler. Bu kapsamda Şeyh Edebali'nin söylediği bir sözle sesleniyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz.
Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş, sırtımızda hançer yarası varmış, gözlerim kararmış, saçım ağarmış, ben varım yanında, yalnız değilsin.